Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük dijital eğitim platformu e-akademi 9. sınıflarımızda okutulan seçmeli temel dini bilgiler dersimizin liselerimizde okutulan 1. dönem 1. yazılı sorularının cevaplarını vermeye başlıyoruz. Kanalımızda 9. sınıf oynatma listemizden diğer derslerimizin içeriklerine de ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuzu okuyalım. Aile ne demektir? Açıklayarak aile çeşitlerini ve tanımlarını yazınız şeklinde. Aile neydi? Dini ve hukuki açıdan evlenmelerine engel olacak herhangi bir durum bulunmayan erkek ile kadının kendi hür iradeleriyle evlenmeleri sonucunda kurulan en küçük toplumsal yapıdır. Burada hür iradeye dikkat ediyoruz. Nikahla bir araya gelmelerine dikkat ediyoruz. Kadın ve erkek olduğuna dikkat ediyoruz. Anne, baba ve çocuklardan meydana gelen ailelere çekirdek aile denir. Büyük baba, büyük anne, gelin, damat, çocuk, torun gibi ikiden çok neslin bir arada yaşadığı ailelere de geniş aile denir şeklinde açıklayabilirsiniz. İkinci sorumuz, aile ile ilgili değerlerimizi yazınız şeklinde. Öncelikle sadakat, inanç, aile üyeleri arasında sevgi, dayanışma ve yardımlaşma, aile üyelerinin birbirine bağlılığı, aile büyüklerine saygı, aile birlikteliği, inanç, ibadet ve ahlaki değerlere bağlılık ve usulüne göre evlilikte aile değerlerimizdir. Aile huzur ve mutluluğumuzun kaynağıdır sevgili arkadaşlar. Aile sosyal hayatımızın vazgeçilmez temelidir. Sorumluluk duygusunu çocuklarımız ailede kazanırlar. Çocuklar ilk önce ailelerinde sosyalleşirler. Bu nedenle aile toplumun çekirdeği, özüdür. Dini ve ahlaki duygular ailede öğrenilir. Toplumun devamı aileyle sağlanır. Üçüncü sorumuz. Eşler arasında olması beklenen olumlu duygulardan 10 tanesini yazınız şeklinde. Erkekler kadınlara, kadınlar erkeklere karşı eş olduktan sonra birbirlerine anlayış, muhabbet, sevgi, saygı, müsamaha, affedicilik, fedakarlık, sabır, paylaşma, ilgi, şefkat, dürüstlük, bağlılık, güven, hüsnü zan, sadakat gibi olumlu duyguları beslemeleri gerekir ki bu evlilikler hemen çatırdamasın, hemen boşanmalar olmasın. En önemlisi nedir? Sevgi, saygı ve sabır aileyi devam ettiren en önemli kavramlar. Dördüncü sorumuzda fitne, nifak ve münafık kelimelerini açıklayınız şeklinde. Fitne, bozgunculuk, karışıklık ve kargaşa çıkarmak anlamına geliyor. Fitne, insanlar arasındaki güven duygusunu ortadan kaldırıp şüphe ve düşmanlığa neden oluyor. Nifaksa içi dışı bir olmamak, ikiyüzlü olmak anlamına gelir. Münafık bir yüzüyle doğruluktan, adaletten söz eder, diğer taraftan bozgunculuk ve yalan üzere planlar yapar. Fitne ile ilgili bir ayet sunarsak, fitne öldürmekten daha kötüdür buyuruyor Rabbimiz. Fitnenin cinayetten daha tehlikeli ve ortadan kaldırılması gereken bir suç olduğunu Bakara suresi 191'den görüyoruz.
Fitne çıkarmak isteyenler genellikle Müslümanların ibadetlerine katılırlar ve Müslüman toplumun bir ferdi gibi davranırlar. Çünkü bunlar münafıklardır biliyorsunuz. İçlerinden, kalplerinden inanmadıkları halde dilleriyle inandık diye kandırırlar Müslümanları. Müslümanlar bu tür düşmanlara karşı sürekli uyanık olmalı ve onların oyunlarına gelmemek için gayret göstermelidirler. Beşinci sorumuz, İslam'da alkol ve madde bağımlılığı neden yasaklanmıştır? Değerli arkadaşlar, İslam'da akıl, can, nesil, mal ve din korunması gereken 5 temel değerimizdir biliyorsunuz. Bu değerleri ortadan kaldıracak veya onlara zarar verecek tüm fiiller dinimiz İslam tarafından haram kılınmıştır. Allah buyuruyor ki, ey iman edenler, şarap, kumar, dikili taşlar, fal ve şans okları birer şeytan işi pisliktir. Bunlardan uzak, uzak durun ki kurtuluş eresiniz. Şeytan içki ve kumar yoluyla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçtiniz değil mi? Buyurarak bizler Müslümanlar olarak Allah'ın ve peygamberin bir emri varsa hemen ona itaat ederiz. Çünkü o bizim için baş tacıdır, en önemli kanundur. Çünkü Allah ve Resulü bizlerin zararına olan her şeyi yasaklamışlar. Bizlerin faydamız olacak, bizlere yarar verecek şeyleri de serbest bırakmışlardır. Bu nedenle alkol içecekler ve uyuşturucu maddeler beyni ve merkezi sinir sistemini olumsuz yönde etkiler. Bu nedenle bunlar aklımızı kullanmayı engelleyen ve bizi iradesiz kılan zararlı maddelerdir. Aman aman uzak duralım bunlardan. Klasik sorularımız oldukça öğretici. Bunlarla ilgili test sorular geldiği zaman umarım doğru yapacaksınız bunları. Evet, altıncı sorumuz alkol ve uyuşturucunun bireysel ve toplumsal zararları nelerdir şeklinde. Alkol ve uyuşturucunun bireysel zararları akıl yetisini kullanmayı engeller, ruh ve beden sağlığını bozar, güven duygusunu zedeler, bağımlılık oluşturur, iradeyi zayıflatır, insanları fakirleştirir, insanları yalnızlığa mahkum eder değil mi? Peki toplumsal zararları nelerdir? Aile huzuru bozulur, meslek hayatını olumsuz etkiler, kamu sağlık harcamaları artar, suç oranları artar, devlet ekonomisine zarar verir, güven ve huzur ortamı bozulur ve böylece de sosyal ilişkiler zedelenir diye açıklayabiliriz. Doğru yanlış sorularımız var, onları yapalım. Birinci cümlemiz, nikah bir erkek ve bir kadının birbirlerine eş olmak üzere yaptıkları mukaveledir. Bu mukaveleyle aile oluşur. Doğru. Mehir, Müslüman bir erkeğin nikah sırasında evleneceği hanıma verdiği veya vermeyi kabul ettiği mal ya da paradır. Evlenirken erkekler kadınlara belirli bir mehir verirler. Diyelim bir araba vereceğim, bir ev vereceğim şeklinde. İşte buna mehir denir. Kadınların haklarını korumak için.
Dinimize göre eşlerin boşanmalarına belirli şartlarda müsaade edilmiştir. Buna talak denir. Talak, boşanma, evlilik sözleşmesinin sona ermesidir. Evlenmek sünnettir, boşanmak mübahtır, yani serbesttir. Ama boşandığımız zaman Allah'ın hoşuna gitmez. Emniyet, insanların güven içinde yaşamalarıdır. Bir toplumda emniyet ve huzurun sağlanabilmesi için insanların temel haklarının korunması konusunda endişe duymamaları gerekir. Sulh, bireyler veya toplumlar arasındaki çekişmelerin, düşmanlıkların ve çatışmaların anlaşmayla sona erdirilmesidir. Burada kavramları öğretiyoruz. Barışın önündeki engeller huzursuzluk, karamsarlık, hırçınlık, kin, nefret ve intikam duygularıdır. Kötü duygulardan uzak durmamız lazım. 7. Adalet, yerindelik, gerçeğe uygunluk, pay ve emek karşılığı alınan ücret gibi anlamlara gelir. Hak ise hak ve hukuka uygunluk, hakkı gözetmek, herkese hakkını vermek, bir şeyi olması gereken yere koymak, ölçülü ve dengeli davranmak anlamlarına gelen güzel bir kelimedir. Adaletin olmadığı yerde haksızlık, zulüm vardır. 8. Toplumda kargaşa ve düzensizlik çıkmaması için adaletin yerine getirilmesi ve suçların cezalandırılması hukuk kurumları vasıtasıyla gerçekleşmelidir. Hiç kimse kendi adaletini kendi sağlamamalıdır. Emniyete, polise bildirmek gerekir. 9. Dinimizde insanın kendisine, çevresine, dünya ve ahiret hayatına bir faydası olmayan söz ve davranışlar malayani olarak adlandırılır. Yani bir iş yapıyor, bir söz söylüyor ama hiç kimseye faydası yok. İşte buna malayani deniyor. Bu da doğru. Yalan, aldatmak amacıyla bilerek ve gerçeğe aykırı olarak söylenen sözdür. Doğruluğunda zıttıdır. Dinimizde en büyük günahların başına yalan gelmektedir. Boşluk doldurma sorularımız var. Yine kelimelerimizden, terimlerimizden. Evlenecek olan kadın ile erkek arasında dini, ahlaki, ekonomik ve sosyal bakımdan gözetilmesi gereken denklik vardır. Bu denkliğe ne denir? Küfüv denir değerli arkadaşlar. Birinci boşluğa küfüv gelecek. 2. Kişinin ihanet etmemesi, aldatmaması, vefalı olması, dostluk, bağlılık, güven duyması, sözünde durması, doğruyu söylemesi nedir? Sadakattır. Eşlerden birbirlerine karşı sadık olmaları beklenir. 3. Karşılık beklemeden yapılan yardım, iyilik, kişinin Allah'ın huzurunda olduğu bilinciyle onu görüyormuşçasına ibadetlerini yerine getirmesine de ihsan denir. Biz onu görmesek de Allah bizi daima görmektedir. Herkesçe bilinen, tanınan, aşina olunan, Kur'an-ı Kerim ve sünnete uygun olan, dinin ve aklın güzel gördüğü her şeye de maruf denir. Dinimizde emri bil maruf, nehyanil münker vardır. Yani Müslümanların görevi iyilikleri anlatmak, marufları, kötülüklerden insanları men etmektir, yapmamalarını istemektir. 5. Sevgili Peygamberimiz de her zaman insanların güvendiği birisi olmuş. Peygamber olmadan önce dahi nokta nokta ünvanıyla anılmıştır. Neydi? Muhammedül Emin ünvanıyla anılmıştır.
6. Allah'ın güzel isimlerinden birisidir. Çok adil, asla zulmetmeyen, hakkaniyetle hükmeden anlamına gelen Allah'ımızın en güzel isimlerinden birisi de El-Adıl'dır. Adıl, adalet yani. Evet, 7 ile devam edelim. Nokta nokta kelime anlamı olarak huy, mizaç ve karakter demektir. Kavram olarak ise insanın bir amaca yönelik kendi arzusuyla iyi davranışlara bulunup kötülüklerden uzak durmasıdır. Bu da nedir? Ahlaktır. Din nedir? Güzel ahlaktır. 8. İyi vasıfları kaybedip kaba, adi bir hal almak, soysuzlaşmak, kötüleşmek, kötü yöne değişmek, dejenere olmak anlamında kelimede yozlaşma denir. Günümüzde en çok kullanılan kelimelerden birisi yozlaşma değil mi? Bir kimsenin özel durumunu merak edip öğrenmek için onun bilgisi ve rızası dışında onu araştırmaya da sevgili arkadaşlar tecessüs denir. Bu kamerayla da olur, telefonla da olur. Bunlara aman aman dikkat edelim. Bu yasaktır, büyük günahtır, kul hakkıdır. 10. Dinimizde kadın ve erkeklerin dinen örtülmesi emredilen yerlerini örtmesine de tesettür denir. O yüzden kadınlar nasıl örtünüyorsa erkeklerin de özellikle gözlerini günaha karşı tesettür etmesi, örtmesi icap ediyor. Evet, devam edelim test sorularımızla sevgili arkadaşlar. Ey iman edenler, eğer bir fasık size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz de sonra yaptığınıza pişman olursunuz. Hucurat suresinde Rabbimiz böyle buyuruyor. Yüce Allah bu ayetiyle müminlerin aşağıdaki durumlardan hangisine karşı dikkatli olmaları istenir? Faiz, zina, fitne, tecessüs, hile. Evet, burada fitneye karşı uyanık olmak lazım. Diyelim şöyle şöyle oldu diye milleti galeyana getirip bir tweet atıp milleti sokaklara döküp birbirini kırdırabilirler, öldürttürebilirler. O yüzden duyduğumuz haberlere, hele hele günümüzde sosyal medya haberlerine araştırmadan asla itibar etmeyelim. Fitneye, fesata karışmayalım. 2. Kişinin ihanet etmemesi, aldatmaması, vefalı olması, dostluk, bağlılık, güven duyması, sözünde durması, doğruyu söylemesine ne denir? Boşluğa gelecek kavram küfüv, ihsan, sadakat, maruf, adalet. Evet, buraya sadık, sıdk, doğruluk gelmesi lazım. Cevap Ceyhan. Üçüncü sorumuz. Evliliğin amacı ile ilgili sevme ve sevilme ihtiyacı, neslin korunması, güven içinde olma ve korunma duygusu, zengin olma hayali gibi maddelerden hangileri İslam'ın ilkeleriyle uyumludur? Evet, burada zengin olma hayali günümüzün ilkesi ama öndeki ilk üç maddemiz İslam'ın emrettiği insanlar sevmeye, sevilmeye, nesillerini zina olmadan evlilik yoluyla, nikah yoluyla çoğaltmak ve birbirlerine güven içinde olmaları için evlenirler. Cevap Ceyhan. Yani dinimizce bir insana evlenirken evin, araban var mı diye sorulmaması icap ediyor.
Ey kavmim! Ölçüyü ve tartıyı adaletle yapın. İnsanlara eşyalarını eksik vermeyin. Yeryüzüne bozguncular olarak dolaşmayın. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bu ayette emredilen hususa uygun davranmıştır? Tarafsız davranan hakem, haksız yere cezalandıran hakim, malın kötüsünü satan tüccar, aile bağlarını koparan gençler, başkasının mahremiyetini araştıran komşu. Evet, ilk dört madde günümüzün en çok haksızlığı yapanlar ama tarafsız davranan hakem doğruyu yapmıştır. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi alkolün topluma olan zararlarından biri değildir? Aile huzurunun bozulması, iradenin zayıflaması, devlet ekonomisine zarar verilmesi, meslek hayatının durağanlaşması, suç oranlarının artması. Burada alkolün topluma olan zararlarından değildir dediği için meslek hayatında durağanlaşma. Adam akşamdan sızdıysa değil mi? Sabah mesaiye gittiği zaman tam çalışamaz, kapasitesini ortaya koyamaz. Belki de müdüründen azar işitir ya da insanların işlerini göremediği için kul hakkına girmiş olur. Evet sevgili gençler, böylece seçmeli temel dini bilgiler dersimizin birinci dönem birinci yazı soruların cevaplarını sizlere vermiş olduk. Kanalımızda 9. sınıfa ait diğer derslerinizin içeriklerine ulaşabilirsiniz. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye edebilir. Türkiye'nin en büyük dijital eğitim platformu e-akademi TV tüm öğrencilerimizin yanındadır. Hepinize başarılar diliyoruz.